Şimdi Mehmet Emin Uluç'la beraber bağlantımızı bir yapalım. Çünkü konuşacağımız çok fazla ayrıntı var. Mehmet hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Günaydın. İyi yayınlar diliyorum. Sen de iyisin umarım Çiğdem.
Çok teşekkür ederim. Keyifler yerinde mi?
Yerinde yerinde gayet güzel. Her şey yolunda.
Peki, sevindim. Şimdi önce istersen bir farklılık olsun. Hoca arayışlarından başlayalım. Sonra transfere de geçeceğiz seninle.
Evet.
Bugün haberlerde fotomaç Löw'ü yazmış ki onlar da İngiliz basınından tabii duyumla beraber yansıtmışlar sayfalarına.
Hı hı.
Löw yazın gelecek şeklinde. Sevgili Volkan Demir de Sabah gazetesinde Schmidt'ten bahsetmiş. Çünkü teknik adam PSV'den ayrılıyor. Ama Manchester United ve Leipzig'te devrede sanırım. Bir aslında temas var mı bu hocalarla alakalı? Nedir son durum?
Şimdi Löw yazın gelecek, Schmidt yazın gelecek, birisi gelecek de Fenerbahçe yaz ne zaman gelecek? Gelecek mi Fenerbahçe yaz? Benim ilgilendiğim nokta burası. Çünkü Fenerbahçe çok uzun süredir bir kara kış yaşıyor maalesef. Buz gibi bir hava var camiada. Hoca ile ilgili, İsmail Kartal'la ilgili açıklama yapıldığı zaman maalesef o hoş bir açıklama değildi bence ki o açıklamanın içinde şöyle ifadeler vardı. 2022-2023 sezonunda takımımızın başında olacak teknik adam bugünden itibaren süreci takip edecek ifadesi vardı. Peki o takip edecek olan teknik adam konusunda henüz karar verilmiş mi? Yani Löw'le görüşüyor Sayın Başkan. İşte Schmidt dün açıklama yapıyor. PSV'nin sözleşme teklifini reddediyor. Takımın ayrılma kararı alıyor. Fenerbahçe bir de Schmidt'le görüşmeyi düşünüyor. Ama hem Löw'ü hem Schmidt'i isteyen çok ciddi talipler var. Siz ikna edebildiniz mi ya da nasıl ikna edeceksiniz? Transferdeki şartlarınız ortada, takımın mevcut durumu ortada. Fenerbahçe gerçekten yaz döneminde, yaz mevsimini yaşayacak bir teknik adam ve kadroya kavuşacak mı? Yoksa bir kez daha hüzün mü gerçekleşecek? Yine kışta mı kalacak? Bunu gerçekten ben de merak ediyorum. Evet, çalışmalar var ama biliyorsunuz sol bek konusunda çalışma var, golcü konusunda çalışma var. Nihayete eren bir durum yok. Fenerbahçe camiasını mutlu edecek, taraftarını heyecanlandıracak bir sonuç alınamıyor.
Hı hı.
Yani şimdi Avrupa kadrosu açıklanıyor. Avrupa kadrosuna bakıyorsunuz. Crespo yazılmadı. Birçok insan neden Crespo yazılmadı diye merak ediyor. Halbuki Crespo'nun zaten yazılması mümkün değil. Eğer Allah yar bonservisle beraber satılabilseydi Crespo'yu kadroya yazabilecektiniz. Bu konuda beklentiler vardı ya da başka oyuncunun satışı mümkün olsaydı Crespo'yu kadroya yazabilecektiniz ki şu anda performansıyla, mücadelesiyle belki de bu takımda forma giymeyi en çok hak eden yabancı oyuncu diyebiliriz. Maalesef ki bu gerçekleşmedi.
Dolayısıyla Fenerbahçe'nin tek problemi teknik direktör değil. Zaten şu anda takım bir teknik direktörü var. Bu camiayı tanıyan, bu camiaya emek vermiş, bu camiada ve farklı kulvarlarda, başka takımlarla başarılar yaşamış bir teknik adam var. Ama siz hocanın eline yeterli imkanı sunmadığınız takdirde kim olduğunun çok da önemi yok. Ama Löw Schmidt ikilisi üzerinden gidecek olursak Schmidt'i Löw'den farklı kılan nokta şu: kulüp takımlarındaki tecrübesi. Yani Löw'ün Almanya'daki başarılarını kimse tartışmıyor ama 2004'ten bu yana kulüp takımı çalıştırmamış bir hocadan bahsediyorsunuz. Löw'ün Schmidt'le arasındaki yarışta Schmidt'i öne çıkartan, avantajlı kılan böyle bir durumu var. Fakat sizin de haberlerde belirttiğiniz gibi Schmidt'in, Löw'ün de çok ciddi talipleri var. Fenerbahçe bu maddi imkanlarla, bu profille bu yarışlardan galip çıkar mı? İki hocadan bir tanesini ikna edip camianın başına getirebilir mi? Takımın başına getirebilir mi? Bu konuda ciddi soru işaretleri var maalesef.
Hı hı. O zaman arayışlara şöyle bir geçelim istersen. Yani adı geçen isimlere ben geçmek istiyorum.
Hı.
Transferde sessiz takım dedin. Fenerbahçe. Önce sol bekten başlayalım mı?
Tabii ki.
Biz Konan'ı konuşurken sonra şöyle gelişmeler oldu. Menajeri çok yüksek imza paraları istiyor dendi. Doğal olarak Fenerbahçe biraz çekimser kaldı. Hatta belki rafa kaldırdı bu transferi. Kurzawa son dönemde gündeme gelen isim. Ne dersin, orada bir gelişme var mı? Kimlerle ilgileniyor Fenerbahçe?
Şimdi şu Konan konusunu netleştirelim.
Tamam.
Konan konusunda anlaştığınız menajer size problem çıkartmadı. Fenerbahçe futbolcunun kulübüyle anlaştı. Sonrasında Konan'ın asıl menajeri olan Bozinovski ile değil bir Türk menajerle süreci yürütmek istedi. Orada problem yaşandı. Fenerbahçe'nin gidiş yolu hatalı olduğu için sonuçta gerçekleşmedi. Bu arada oyuncu isteyen farklı kulüpler de vardı. Hala da var. Ve Fenerbahçe transferi çok mümkün görünmüyor. Dediğim gibi rafa kalktı. Bunun dışında yine farklı isimler vardı. İngiltere'den Danny Rose, Borussia Dortmund'dan Schultz gibi. Ama bu oyuncular da farklı gerekçelerle transferi gerçekleştirmeden Fenerbahçe'den uzaklaştılar. Belki de hiç beklediğimiz kadar yaklaşmamışlar. Yine Türkiye'den Uğur Çiftçi ve Eren isimlerini biliyoruz. Sivas'tan Uğur tecrübesiyle Fenerbahçe'nin sıcak baktığı oyunculardan bir tanesi ve performansla tabii. Öbür yandan Kasımpaşa'dan Eren. Biliyorsunuz Kasımpaşa'dan Çağatay alınmıştı sezon başında ama alınmayan oyuncu kıymetli oldu. Çağatay Fenerbahçe'de bir varlık gösteremedi. Süreç devam ediyor fakat Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu maddi imkanlar, sunduğu teklifler karşı tarafa cazip gelmiyor. Fenerbahçe'nin Düşündüğü transfer paralarının üstünde talep ettiği oyuncular. Dolayısıyla sol bek transferi çok fazla ihtiyaç olarak görünse de, talep edilse de gerçekleşmesi kolay bir şey değil. Sadece sol bek değil, herhangi bir mevkiye transfer kolay görünmüyor. Zaten gerçekleşen tek transfer Ozan'ın da hangi şartlarda Fenerbahçe'ye geldiği aşikar. Yine golcü konusu var. Burada da çok sayıda isim yazıldı. İşte Tiquinho'sundan, Morelos'undan, Seferovic'ine kadar daha da uzayan bir liste var. Ama yine problem parada. Fenerbahçe oyuncuları kiralık almayı talep ediyor. Bonservis bedeli, yüksek bonservis bedeli ödemesi mümkün görünmüyor. Dolayısıyla sıkıştığımız nokta yine aynı. Tabii ki burada şunu sorgulayabiliriz. Bunlar bir anda ortaya çıkmış sürpriz sorunlar değil. Aksine bilinen durumlardı. Bunlar bilinirken Fenerbahçe hazırlıklarını neden doğru şekilde yapmadı, yapamadı ve gelinen noktada takviye talebi, takviye düşüncesi gerçekleşmedi. Burada yönetim ne yapıyordu? Bunlar sorgulanabilir.
Peki Eren Elmalı ile ilgili, yani atladıysam kusura bakma ama onunla da ilgili çok fazla soru aldık. Bir üzerinden gidelim istersen.
Evet.
Kasımpaşa'nın sol beki Eren için de bir görüşme varmış. Bu iddialar ne kadar doğru?
Evet.
Varsa ne kadar bir bütçe belirledi Fenerbahçe yönetimi oyuncu için?
Evet.
Kasımpaşa ne kadar istiyor?
Doğru. Şöyle, rakamlar konusunda açıkçası birebir kalem olarak bir şey ifade etmem doğru olmaz ama şunu biliyoruz, edindiğimiz bilgiler en azından o yönde ki Fenerbahçe'nin teklifiyle Kasımpaşa'nın beklentisi arasında ciddi bir fark var. Dediğim gibi Fenerbahçe transferde özellikle takasta oyuncular kullanmak istiyor ki Efecan sürecinde benzer bir durum yaşandı. Sinan Gümüş teklif edilen oyunculardan bir tanesiydi ama Sinan adeta o sinir savaşını devam ettirdi ve Alanya'ya gitmemekte direnerek Fenerbahçe'nin Efecan transferi önünde ciddi bir taş olmayı başardı. Biliyorsunuz Sinan daha önce gelen teklifi kabul etmediği, Fenerbahçe'yi rahatlatmadığı için Sayın Ali Koç tarafından adeta cezalandırılmıştı. Kadro dışı bırakıldı. Ama bir kez daha Fenerbahçe'ye problem olmayı başardı. Bu ne kadar ahlakidir, etiktir bambaşka bir tartışma konusu ama nihayetinde sizin süreci Fenerbahçe çıkarları doğrultusunda doğru yönetemediğiniz de aşikar. Çünkü sizin bir futbolcuyla verdiğiniz savaş transfer çabalarınızın önünde ciddi problem oluyor. Eren'le ilgili konuya gelecek olursak Türkiye'den Eren Elmalı ve Uğur Çiftçi gündemdeydi. Hala da gündemdeler ama 21 yaşındaki Eren'in şartları tecrübeli Uğur'dan daha ağır diye bilgiler geliyor. Dolayısıyla Uğur'un transferini bitiremediğiniz noktada Eren'i almanız daha da zor görünüyor. Tabii burada Kulüplerle olan birebir ilişkiler konuyu farklı noktalara taşıyabiliyor. Belki de çok sıcak bakmıyorum bu ihtimale ama belki de Kasımpaşa yönetimi ile Fenerbahçe yönetimi arasında doğru şartlarda, Fenerbahçe açısından en azından doğru şartlarda bir anlaşma sağlanabilirse Eren transferi gerçekleşebilir. Dediğim gibi Eren ve Çağatay ihtimali söz konusuyken Fenerbahçe tercihini Çağatay'dan yana kullanmıştı ama Çağatay hayal kırıklığı yaşattı. Şu anda da Kasımpaşa'da banko oynayan Eren transferi için girişimler var ama oynayan oyuncuyu kadronuza katmak için bir şeyleri fazla yapmanız gerekiyor. Bir para konusunda en azından ortaya ciddi bir şeyler koymanız gerekiyor ki Fenerbahçe'nin de eli bu konuda maalesef güçlü değil.
Hı hı.
Yani sözün özü şu Çiğdem, Fenerbahçe transferi sadece Ozan Tufan'la kapatabilir maalesef.
Hı hı. Anladım. Tam da Ozan Tufan meselesine gelecektim. 5 aylık bir ara sonrasında yeniden Sarı lacivert formaya giydi. Dün de idmana çıktı. Nasıl durumu?
Evet.
Çünkü İsmail Kartal'dan forma istediği de konuşuluyor. Böyle bir haber de var. Hazır bir şekilde mi geldi? Fayda sağlar mı? Ne dersin? Ozan'ı da biraz konuşalım, değerlendirelim.
Yani Ozan İngiltere'de toplam 9 maçta forma giydi. Bunların 7'si Premier Lig maçı, bir Lig Kupası, bir FA Cup karşılaşmalarında görev aldı. Maç eksiği olduğunu söyleyebiliriz. Maç temposu en azından yüksek değil ama Ozan Tufan'ı 3 aşağı 5 yukarı hepimiz biliyoruz. Fiziksel olarak dayanıklı bir oyuncu ve Türkiye'de olduğu dönemde çok fazla eleştirilen konuların başında geliyordu. İşte tatlı göbeği, fazla kiloları vesaire gibi. Ozan fit bir halde geri geldi. Hırslı bir şekilde geri geldi. Bu arada özel hayatındaki olumlu gelişmeler Ozan'ın moral motivasyonunu yükseğe çekmiş durumda. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde baba olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Fenerbahçe'de tekrar bir şeyler yapabilir. Biliyorsunuz Fenerbahçe daha önceki dönemlerinde de Premier Lig'in kapısından dönmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Gittiğinde de beklediğini bulamadı ya da beklentileri karşılayamadı Ozan. Ama kariyerinde ileriye doğru bir adım atmak istiyorsa bu konudaki tercihi Ozan yapacak. İsmail Kartal'ın ya da Fenerbahçe'nin yapabileceği çok fazla bir şey yok. Umarız taraftarı heyecanlandıran Ozan olarak geri dönmüştür. Evet, Başakşehir maçında kadroda olacak. Performansına göre de İsmail Hoca'nın kendisine ilk 11'de şans verebileceğine dair bilgilerimiz var. Ama dediğim gibi bu süreci nasıl devam edeceğini Ozan karar verecek.
Hı hı.
Bu arada yine notlar arasında olduğu için ekleyelim. Watford'la ilgili sözleşme aynı şartlarda devam ediyor. Yani Watford Premier Lig'de kalmayı başarabilirse Ozan'ın opsiyonu otomatik olarak devreye girecek ve Watford futbolcu satın almak zorunda kalacak.
Peki son olarak Efecan Karaca'yı da konuşayım. Alanya'ya Sinan Gümüş sunulmuş ona karşılık olarak. Yılda 9,5 milyon lira alıyor.
Hı hı.
Alanya ile anlaşamamış oyuncu. Sonrasında bu transfer rafa mı kalktı?
Rafa kalkmak durumunda kaldı. Bu arada sadece Sinan Gümüş meselesi değil, başkanlar arasında bir gerilim yaşandığı söyleniyor. Burada eğer gerçekten birebir anlatıldığı gibi ise durum ki Sayın Başkan'ın Çavuşoğlu'nun da bir Fenerbahçe taraftarı olduğunu biliyoruz. Ama kullandığı ifadeler Sayın Ali Koç'a karşı bir kulüp başkanı olduğunu hatırlatması ve bir kulüp başkanı olarak prosedürün yerine getirmek durumunda olduğunu belirtmesi sonrasında yaşanan bir gerginlikten bahsediliyor. Eğer durum birebir gerçekten böyleyse Alanya cephesini haklı görüyorum açıkçası. Ve Efecan gibi bir oyuncuya ihtiyacınız varsa ki Efecan hem oyun performansı olarak hem karakter olarak Fenerbahçe'ye son derece doğru bir isim olarak görünüyordu. Artı yerli rotasyonunda son derece önemli bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani bu transfere eliniz bu kadar zayıf girdiyseniz hayal kırıklığı yaşamanız doğaldır. Burada tabii üzüldüğüm isimlerin başında Efecan geliyor. Çok uzun süredir büyük kulüp hak eden performansı imza atan, bu arada Alanya'da haksızlık yapmıyorum. Orada son derece doğru şeyler olduğuna inanıyorum ben kulüp yönetimi açısından. Trabzonspor'un kapısından döndü. Şimdi Fenerbahçe'nin kapısından döndü. Umarım bu süreçten güçlü şekilde çıkabilir. Efecan'a yazık oluyor. Futbolcuyla ilgili birçok şey yazılıp çiziliyor. Bu arada Fenerbahçe taraftarıyla Trabzonspor taraftarı arasında garip bir gerginlik yaşanıyor. Bu transfer sonrasında işte Bakasetas'ı Fenerbahçe alacaktı da Fenerbahçe'den 5 istediler, Trabzonspor'a 3'e verdiler vesaire gibi şeyler yaşanıyor. Ben burada transfer sürecindeki yaklaşımın, sunulan şartların, paranın ve ödeme şartlarının doğru olup olmadığını değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu süreçte Fenerbahçe Efecansız yıkılmaz ya da sadece Efecan'la Alanya bambaşka bir kulvara geçmez ama bir futbolcu transfer sürecinde ciddi anlamda heba oldu. Ben açıkçası bir futbol sever olarak futbolcunun yaşadığı sürece üzülüyorum.
Hı, peki. Teşekkür ederim Mehmet Emin Uluç. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.